Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan ve kapak fotoğrafından da görmüş olduğunuz üzere sizlerle birlikte kreatör başvurusunu yapacağız. Şu an heyecanlıyım. Hani kabul edilir miyim veya mail gelir mi bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Çünkü önceden yaptığım zaman mail gelmemişti. Gerçekten kaç ay bekledim ama kesinlikle gelmedi. Bu yüzden bugün tekrar yapmaya karar verdim ve sizlere hem nasıl yapıldığını göstereceğim hem de beraber başvuruyu yapacağız. İsterseniz hemen videoyu uzatmadan geçelim. İlk öncelikle Google'a girip PKXD Creator deyip en baştaki sekmeye tıkladık. Buradan Take a Part kısmına bastık. Burada görmüş olduğunuz gibi iki tane platform var. Burada ben YouTube'u seçiyorum. Siz buradan kanalınızın e-postasını seçin. Ben seçtim. Buraya kanalımızın adımızı yazıyoruz. Kanal adımızı. Ondan sonra e-mail yazan yere de PKXD hesabımızın e-mailini yazıyoruz. Nickname yazan yere de PKXD adımızı ve kodumuzu yazıyoruz. Ondan sonra burada Discord name yazıyor. Ben Discord kullanmadığım için veya olmadığı için yazmayacağım bir şey. Buraya abonemizin ne kadar olduğunu yazıyoruz. Buraya da Türkiye yazacağız. Ülkemizi, olduğumuz ülkeyi. Ön alta da bir tane videomun bağlantısını koyacağım. Bağlantımızı yapıştırdık. Ve şimdi de kabul ettik ve bu şekilde başvurumuzu yapmış olduk. Şu an daha da heyecanlıyım. Umarım bu seferki yaptığım başvuruyu geciktirmezler. Çünkü çok bekledim. Bunu o kadar da bekletmezler diye düşünüyorum. Umarım en kısa zamanda dönüş yaparlar. Bilmeyenler için de göstermiş oldum. Faydalı olduysam sevindim, sevinirim. Kanalıma abone olup bu videoma like atarsanız ayrıca çok daha sevinirim. Anlatacaklarım, gösterdiklerim bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.